Osmanlı Devleti kuruluş dönemi başvezirlerinden Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın torunu Çandarlı İbrahim Paşa'nın oğludur. 1436 tarihinde 2. Murat dönemi sadrazamıdır. Kadı olarak değişik yerlerde görev yapmıştır. 1432 yılında Sultan II. Murat ailesinin şanlı, şerefli, karakterli ve Osmanlı Devleti'ni kuran ikinci aile olması hasebiyle Çandarlı Halil Paşa'yı sadrazamlığa getirir. Çandarlı Halil çok başarılı, çok zeki, çok kahraman bir sadrazamdır. Varna Savaşı ve 2. Kosova Savaşı'nda büyük kahramanlıkları vardır. Sadrazamken onun döneminde medreseler düzene girer. 1444 yılında Balkan Devletleri ile imzalanmış Edirne-Segedin Antlaşması'nın da başında Çandarlı Halil Paşa vardır. Anlaşmaya katılan Balkan devletlerine 10 yıl boyunca savaşamaz maddesine imza atılmıştır. 10 yıl boyunca Osmanlı Balkanlara, Balkanlar Osmanlı'ya vurmayacaktır. Bu süre zarfında 2. Murat'ın oğlu Fatih 12 yaşındadır. 10 sene savaşsız yaşayıp 22 yaşına kadar büyüyüp devlet işlerine hakim olmasını planlamıştır. Kendisi de dinlenmek için yazlık sarayına geçmiştir. Tahta 12 yaşında çocuğun çıktığını duyan Avrupa Devletleri ve Macar Kral Naibi Hunyadi Yanoş bunu fırsat bilerek anlaşmayı bozar. Çandarlı Halil Paşa da tahta 12 yaşında bir çocuk istemez. 8-10 tane devlet bize karşı savaş açacak ve tahta 12 yaşında bir çocuk var. Fatih babasına mektup yazar ve geri gelmesini ister. Baba der, sen devletin başında dur, ben de ordularla sefere çıkayım. 2. Murat Edirne'ye gelir. Oğlunun saltanatını bozmamak için başkente girmez. Edirne'nin dışında bir taşra bölgede çadırını kurar ve bekler. Çandarlı ile beraber 2. Murat'ın da olduğu ordu savaşır ve Varna'da düşmanı yenerler. 2. Murat sarayına geri döner. 2 sene sonra Yeniçeri kazan kaldırır ve isyan çıkarır. 14 yaşındaki çocuk 2. Mehmet bununla baş edemez. 2. Murat artık gelir tahta oturur ve bir oğlu 2. Mehmet'i sürgün gibi Manisa Saruhan Sancak Beyliği'ne gönderir. Bu durum Çandarlı ile 2. Mehmet'in arasını açar. Sultan II. Mehmet tekrar şehzade olur. Manisa'ya vali olarak gönderilen Şehzade II. Mehmet artık Çandarlı Paşa'ya bilenmiştir. II. Mehmet Çandarlı Halil Paşa 1451 tarihinde 19 yaşındayken babası II. Murat vefat edince bu sefer asıl padişah olarak tahta ikinci defa oturur. Elbette ki Çandarlı ile araları kötüdür. Çandarlı 50'li yaşlarda, Fatih 19 yaşındadır. Çandarlı yorgundur. Ömrü savaşlarda geçmiş, artık dinlenmek ister. Fakat Sultan II. Mehmet gayet diridir. Bir de genç lalası Zağanos Mehmet Paşa'nın etkisinde çok kalmıştır. Çandarlı resmen devlet içinde kendi atadığı paşalarla, vezirlerle, kadılarla, beylerle paralel bir yapı oluşturmuştur. Devletin imkanlarını kullanıp devlete kendi adamlarını yetiştirir. Dolayısıyla Sultan II. Mehmet'in Çandarlı Halil Paşa ile mücadele edebilmek gibi bir durumu ilk dönemlerde yoktur.
İstanbul'un fethine her zaman karşıdır. Destek olmaz. Fetih olmasın diye uğraşır. İstanbul'un fethi için ordu hazırlandığında bile Çandarlı kabul etmez. Ondan önce Yeniçeri Ağası Kurtçu Doğan'ı ve Yeniçerileri kışkırtır. Çandarlı her zaman Sultan II. Mehmet'le ipleri gergin tutar. Hiç anlaşmak, uzlaşmak gibi bir derdi de olmaz. 1453 tarihinde İstanbul fethedilir. Fatih şehre girer. Megadük Lucas Notaras'a: "Neden bu kadar direndiniz? Paranız yok, gücünüz yok, askeriniz yok." Notaras, "Dışarıdan bize direnin, gücümüz bitiyor, geri dönüyoruz, sakın teslim olmayın gibi haberler geldi." Bunu araştıran Sultan II. Mehmet bu haberlerin Çandarlı tarafından verildiğini öğrendi. Artık Çandarlı Halil Paşa'nın bu ihaneti affedilemezdi. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fetheden, gücünü ispatlayan bir padişah olmuştu. Çandarlı'nın da gücü kalmamıştı. Çandarlı Halil Paşa'yı, çocuklarını, ailesini derdest edip aldılar. Yedikule zindanlarına attılar. Burada 40 gün hapis hayatından sonra Çandarlı 10 Temmuz 1453 tarihinde idam edildi. Çandarlı Halil Paşa'nın hayatı 50'li yaşlarda sona erdi. Daha sonra oğlu İbrahim Paşa tarafından İznik'e götürülüp türbesine gömüldü. Çandarlı Halil Paşa'nın kahramanlıklar dolu bir hayatı olan devlet hizmetlerindeki büyük adamdı. Müderris, kadı ve sosyologtu. Fakat hayatının son 2 yılı ihanetlerle doldu. Ege'de Çandarlı Körfezi'nde bir kale yaptırmış olup Körfez ve Dikili'nin Çandarlı Mahallesi onun adını taşımaktadır.